Merhabalar. Villamızın balkonundan, Fransız balkonu. <laughs> Simba bakıyor. Hmm. Heidi sabah kahvesine gelmiş. Alex de gözcülük yapıyor. Nasıl? Güzel değil mi? Evet, küçükleri hallettim. Şimdi onları çıkarmıyorum bir süre. İşim var. Ne işim var? Şimdi onu anlatacağım size. Bugün, dün de denedik. Luna'yı almak için bir arkadaştan destek aldık. Bu konuda tecrübeli, hatta bir çeşit iş gibi e, bu yakalanmakta zorlanan hayvanları yakalamaya yardımcı oluyor. Bayağı da başarılı bu konuda. Ondan destek aldık. Dün geldi ama dün olmadı. Luna tabii sıradan bir kedi değil. Çok da akıllı. Anlıyor kendisiyle ilgili bir şey geliştiğini. O yüzden hemen savunmaya geçiyor. Dün daha çok biraz gözlem niteliğinde oldu. Bugün bir arkadaşıyla birlikte gelecek. Bakalım inşallah yakalayacaklar diye umut ediyorum. Şimdi ben de oraya doğru gidiyorum. Dedim biz biraz erken çıkalım, bir beş on dakika. Kahvede, ay kapıda bir <laughs> kahvede kapı içelim. Kapıda ben bank var. Bir kahve içelim. Luna da bizim orada onun için değil de başka öylesine takılıyor olduğumuz oranın bir e, şeysi, bir eşyası gibi farz etsin. Çok işkillenmesin dedim. İşte arkadaş gelecek on beş yirmi dakikaya. O gelmeden biz bir oturup Luna'nın bizi oranın nesnesi olarak görmesini sağlayacağız. İşte dik bir yokuş burası. O yüzden biraz nefesim kesildi. Hem de bir yandan konuşunca nefessiz kalıyor. Bakalım. Luna Hanım. Bakın. <laughs> Luna Hanım burada oturuyor. Beni görünce zaten hemen, bak görüyor musunuz? Hemen anlıyor. Onun için biz önceden oturalım. Onunla ilgilenmiyormuş gibi davranalım dedim. Kaçtı. Görünüyor. <laughs> Luna, nereye kaçıyorsun kızım? Neden kaçıyorsun kızım? Rahat edeceksin. <laughs> Bunu da almak istiyoruz. Bugün bir de öğleden sonra akşama doğru kısırlaştırma için ay, top, toplama yapacağız. Şu ileride bir şey var. Şöyle tutayım bakayım. Ha ha. İleride e, çekmiş miydim? Bir önceki videoda var mıydı bilmiyorum. Anne ve bebekler yol kenarında. Onu keşfetmiştik. Ondan e, o sokaklar bayağı ilgilenen olmadığı için yani karınlarını doyurabiliyorlar tabii ki de. Karınlarını doyurmak işte yeterli olmuyor. Ee, kısırlaştırma falan yok. Çok yavru var. Ee, o yüzden hani dedik buralardan da birkaç tane kısırlaştırmayı alalım. Bu arada bayağı kötü durumda bir hayvancağıza denk geldik. Onun da ben size şeyini koyarım videosunun yanına. Onu kliniğe aldık. Ee, kan paraziti ve e, kansızlık durumu var. İşte tedavide şu anda. Şuradan, oralardan birkaç tane ve bu civardan bir iki taneyi alıp bugün kısırlaştırmaya göndereceğiz. Biz bunları zaten yapıyoruz da fırsat olmuyor. Bu arada arkadaş geldi. Ben şimdilik bir kapatayım bakalım. Atarım atarım. Luna'yı bu aldık. Kutumuz da geldi. Çok şükür. Evet. Şimdi kutuya gelecek. Allah'a şükür. Aman. Harika.
Tutmaya ben tutayım.
Heh.
Senin ayağında niye tart şey yok?
Yıllar sonra <laughs> Luna'yı burada görmekte mi varmış kız seni? Edepsiz. Aa! <laughs> Ayakkabılara ne oldu?
Çok zor kedilere ayakkabı çıkardı.
Aa!
Ayakkabılarını çıkarmış, ona gülüyorum.
Tam düzelebilir sorun.
Sesi şey yapıyordu.
Kaldırayım mı?
Hı hı.
O mu dişi? Hmm. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Lunacığım emekli oluyorsun. Nasıl hissediyorsun kendini? Seninki E Y T değil. Sen normal emekli. Yapacak bir şey yok. Bazı şeyler oluyor böyle durumlarda. Hadi bakalım. Tamamına erdirsin Allah. Evet, Luna gidiyor. Artık mücadelenin sonuna geldik. Bitti.
Abla görüşürüz.
Görüşürüz canım. Hadi kolay gelsin.
Tabii ki her zamanki gibi ben video çekmeyi unuttum. En son bu kızcağız kaldı. Bunu yukarıdan aldım geldim. Şimdi e, götürecek olan arkadaşın gelmesini bekliyoruz. Diğerlerini Olga götürdü. Topladık bayağı. Ama tabii ki ben video çekmedim. <laughs> Her zamanki gibi. Neyse. Bu kızı <laughs> göstermiş olayım. Şimdi saat kaç saat? yediyi geçiyor. İşte yedi buçukta gibi götürüyor arkadaş. Biz de bahçede oturduk, bekliyoruz bakalım. Böyle bugün faal, aktif bir gündü. Umarım hepsi iyi olurlar. İşte böyle. Video. Şu güzelliğe bakar mısınız? Sen niye buradasın? Git oraya. Git kardeşlerinin yanına koş. Koş hadi, koş. Koş bakayım. Doydun mu? Bugün biraz yağmurlu, havada düştü. Dedim karınları iyice tok olsun gece. Üşümesinler. Onun için ıslak mama ziyafeti yaptık. Anneye de ayrıca kallavi koyduk ki rahat bıraksın onları. O da geldi zaten hemen. Evet. Hep burada olanlar burada. Diğerleri yok. Ama bolca kuru mamaları var zaten. Van'da gelmedi mesela. Taşa burada. Bu kız da Saşa. Şu Saşa. Bu Taşa. <laughs> Taşa ve Saşa. Hı. Bunlar böyle birbirlerini de andırıyorlar diye isimleri aynı. Taşa kısır. Saşa anne. Kız miniş. Kavga niye kavga? Bitti mi mamalar? Bitti. Anneye bakar mısınız? Hadi bakalım, buradan da dedim küçük bir parça koyayım. Bir yerlere sıkıştırırım herhalde bunu. Öylesine doğaçlama çektim. Bu da böyle kendi kendine geziniyor. Hadi bakalım. Bir tane yeni kedi bulduk burada. Hadi gel. Gel benimle. Gel. Gel bak, orada bir sürü bir sürü kediler var. Bak mamanın yerini gör. Beğenmezsen gidersin buraları. Gel. Bu yeni mahallede. Gel bakalım. Gel, kulakta kesik de yok.
Bakımlı da bir şeye benziyor. Yine belki de evden terktir. Bilemem tabii de. Belki barınağa gitti. İyileşti. Onlar da buralarda mama oluyor diye buraya bıraktı. Şş, kızma kız. Taşa. Bak ay yok yok yaban lütfen. İşte görün diye biraz da çekiyorum. Yabancı kediye karşı muamele bu oluyor. Hani bırakıyorsunuz ya sağa sola bazen. Hani devamlı seyircilerimden bahsetmiyorum ben. Rast gelen birisi varsa bu işi yapan. Böyle bir yabancılık yaşıyor gelen kedi. Görüyor musunuz? Kendine bir yer bulana kadar terk ettiğiniz kediler daha da beter. Evden çıktıkları için hırçın da olmuyorlar bunlar gibi. Burada hepsi bir rır durumu var. Yaban lütfen. Bak orada mama var. Gel oğlum. Gel benimle. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Laf da dinliyor. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel bakalım. Gel. Gel sen. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel bak onun içine koyalım. Buraya da koyalım. Bir koyayım ben. Şuraya mama koyayım. Buraya da mama koydum. Yiyor. Acıkmış. Zaten orada mama bulmaya çalışırken buldum. Bu yolun başında. Öğrendin burayı. Bak burada kedi evi de var. Gir içine yat. Bahçelerde bir yerde yat. Bunlar da seyrediyorlar şimdi yeni elemanı. Yaban usludur, tamam mı? Yaramaz Picasso. Cici bebek var. Picasso daha mülayimdir de. Bu kim kim gelmiş? <laughs> Öbür anne mi gelmiş? Bak bakayım kız sen misin? Böyle bir iki tane bu renklerde kedi var. Evet o gelmiş bu. Şuradakilerin şu, şunun ve diğer o tricolor kızın annesi. Şunun annesi, şunun, şunun. Okulun bahçesindeydiler. Yaban sataşma sakın. Yaban hayır, yaban. Yaban. Şimdi üç kabinde mama var. Ha şu kız. <laughs> Üçü de dolu. Çok güzel değil mi? Telefon kulübeleri gibi eskiden böyle yan yana telefon kulübeleri olurdu. <laughs> Hepsinin önünde bir kuyruk, içeride bir kişi. Burası da öyle oldu. Bak yeni gelen de bayağı acıkmış. Epey bir karnı. Yaban hayır. Yaban cici o. Cici oğlum. Cici dursun burada sizinle. Arkadaş olun. Yaban. Yaban. Cici oğlum. Cici.
Ne yapsın gariban, nereye gitsin? Hı? Dursun burada, bak mama var. Hı, aferin oğlum. Vanda da geç kaldı. Yolda önce Vanda ile karşılaştık. Sonra da bununla baktım o da kenarda bir şeyler yemeye çalışıyor. Alayım getireyim dedim. Sasha. Hadi bakalım. Umarım bir daha geri dönmem. Ay, bir şey yapmayın hayvana. <laughs> Kavga etmeyin. Bunların hepsi bebek gerçi. Bir Vanda büyük. İşte şunlar büyük de. Diğerleri bebek daha. Hadi bakalım. Şimdi geri dönüyorum. Bakalım duruyor mu kedicik orada. Özellikle kedi bırakanlar düşünmesi lazım. Yani zaten düşünse kediyi bırakmaz da işte bendeki de laf. Lafı güzel ettim. Bakalım, bilmiyorum, görünürde yok. İçeri girdiyse onu bilemem ama bizimkiler var. Size henüz yansımıyordur. Max'ini de gördüm demin, onu da yedirdim. Şurada bir kuyruk var ama onun değil, onun daha tüylü bir kuyruğu vardı. Yedi gitti demek ki. Aralara girmiş olabilir mi? Yok. Hani şurada kedi evinde de sığınırdı yağmurda. Çok matah bir yer değil. Ama yok işte. Bu kadar duracağı. Bir daha rastlar mıyım bilmiyorum. Çöpün içindeki kedicik de çekemedim. Yol çok gürültülüydü. O da şeyde dolaşmış. Geçen gün Luna'nın oradaydı. Hatta alırım diye düşündüm. Ee, kısırlaştırma için diğerlerini aldığımız gün o, onları da çekemedim. Yani bir tek yukarıdaki kızı en sona aldım. Bir tek onu çekebildim. Artık dönsünler, ondan sonra onları da yerlerinde çekerim. Bırakırken de ben bırakmayacağım için çekemeyeceğim <laughs> herhalde ama e, yani böyle uğraşıyoruz sonuçta. Oradaydı. Kısa, uzun lafın kısası. Luna'nın oradaydı. Ee, şimdi baktım. Luna'yı aldığımız gün yoktu. Yani ilk uğraştığımız gün oradaydı. Ertesi gün yoktu. Bugün de yukarıda caddede Max'in karşı tarafındaydı. Yani bir yerde durmuyorlar. Yani alışana kadar beş gün, on gün gezinip gezinip duruyorlar. Şerif de benimle birlikteydi bu arada. Şerif orada da beslendi. Akıllı çocuk Şerif.
Burada da şeker yolumu kesmişti. Hepsine koydum ama durmaz burada Şerif. Benimle birlikte geliyor. Gerçi yemek için gelmiyor Şerif. Yemişler biraz kalmış. Islanmasın diye fazla koymuyorum oraya. Arkada bahçede var zaten. Binanın bahçesinde. E bizim bahçede de var. İşte böyle. Bizim çocuklar da bugün çok az bir çıkabildiler. Şimdi araba geliyor. Salak Şerif karşıya geçmesin. Çünkü öyle yapıyor bu. Geliyor tam yolun ortasında duruyor. Araba geliyor, o halen daha orada yolda oturuyor. Ben de bir yere giderken kırk saat sürüyor işte gitmem. Duruyorum, bekliyorum. Benim yüzümden başına bir şey gelmesin diye bizim burada bir şey var. Duyuyor musunuz? Kim acaba? Acaba kim? Tabii ki Simba ve hangi tekir bu? Şş. Bir tekir gelmiş buralara. Simba. Ayıp değil mi oğlum? Aa, bak bakayım bana. Ayıp ayıp. Her gelene böğürülmez öyle. Hadi bakalım. Hayvancağız da tekir, kısır da değil. Ha, şurada koşuşuyor. Burada bir bırakım olmuş gene, bir salım olmuş herhalde. Bunu da tanımıyorum çünkü. Bizim burada tanımadığımız kedi dolaşmaz peki. Yani biri bırakmıştır mutlaka. Çünkü birçok sokağa girip çıktığımız için kedileri tanırız. Hani orada mama vermesek bile kedileri tanıyoruz. Daha önce mama verdiğimiz bir yerdir işte. Bu Leyla arkadaşım gibi o artık besleme yapıyor Luna'nın orada. Girmiyoruzdur oraya belki her zaman ama kedileri biliriz. Bakın bayağı da bir irice bir kedi. Gel bakayım. Gel. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Gel şurada altta vereyim sana, yiyecek mi? Gel, kiminle karşılaştın orada? Orada orada biriyle karşılaştı gene. Şuralarda geziniyor. Koydum karavanın altına mama. Ye orada. Hadi. Bak aşağıda. Gel. Kimsin sen bakayım? Sen kimsin? Kim getirdi seni? Gel bakayım. Koca kedi. Gel. Gel bak buraya mama koydum. Gel. Buraya mı vereyim? Ama burası ıslanıyor. Şu tarafa koydum. Geç. Hadi bakalım ben gideyim. Yağmur da başladı. İnceden inceden.